Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Elche, deplasman ekibi Espanyol'u ağırlıyor. Ev sahibi Elche ligin dibine demir attı ve oynadığı futbol çok zayıf. Deplasman ekibi Espanyol ise ateş hattının hemen üstünde bulunuyor ve bu maçı kazanıp biraz olsun ferahlamak istiyor. Ki ekip içinde önemli ve zorlu bir maç olacak. Ben deplasman ekibi Espanyol'un kadro olarak özellikle rakibinin çok önünde olduğunu düşünüyorum. Kolay bir 90 dakika olmaz ama Espanyol galibiyete uzanır. Tahmin MS2 oran 2.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.